Setin içinden çıkanlar bir tane UV lambamız çıkıyor. Bir de şu görmüş olduğunuz set çıkıyor. Neler var kısaca bakalım. Bir kütikülleri iktirmek için ahşap bir çubuğumuz var. Bir tırnak yağı. Kütikülleri iktirmek için yine kütikülleri gidermek için kütikül remover. Ve onları iktirmemiz için şu ahşap olanın bir de demir çubuğu var. Onun dışında bir tane remover çıkıyor. Bir de cleanser çıkıyor. Remover'ı kalıcı ojelerimizi çıkartırken kullanıyoruz. O yüzden onunla şu an işimiz yok. Onu geri koyuyorum. Cleanser'ı da manikürden sonra kalıcı ojeden önce şu görmüş olduğunuz bunlardan da setin içinden 300 tane çıkıyor. Tüysüz mendile sürüp tırnağın üzerindeki bütün yağ tabakasından ve kırıntılardan kurtulmuş olduğumuzdan emin oluyoruz. Daha sonra ne çıkıyor? 5 tane oje çıkıyor. Bu ojelerin de rengini şöyle gösterebilirim. Ben burada uyguladım. Bunlar iki katı uygulanmış halleri. Onun yanında 3 tane kalıcı oje uygularken bize gereken primer, base ve top coat. Şu ikisini kalıcı ojeyi uygulamadan önce kullanıyoruz. Önce primeri kullanıyoruz. Daha sonra base'i kullanacağız. Onun üzerine iki kat ojemizi uygulayacağız. Ve daha sonra da en son bitirme aşamasında da top coat'u uygulayacağız. Şu görmüş olduğunuz iki tane içinden çıkan törpü. Şu rubber. Bunu tırnağın üzerindeki bütün o parlak dokudan kurtulmak için kullanacağız. Ki kalıcı oje tırnağa tutunabilsin. Şu fırçası, daha sonra tırnaktaki tozları bununla gidereceğiz. Ve içinden başka da bir şey çıkmıyor. Şunu göstermemiz gerekirse gördüğünüz gibi UV lambanın iki fonksiyonu var bu modelde. Şuraya uzun süre basılı tuttuğumuzda 24 Watt'a düşüyor. Burayı kapattığımızda yine uzun süre tutuyorum ve 48 Watt'a çıkıyor. Şimdi uygulamaya başlayalım. Ben ihtiyacım olan her şeyi buraya çıkarttım. Şimdi önce buffer'la tırnağın üzerindeki parlak dokuyu alacağım.
Bu arada ben de ilk kez kalıcı oje yapacağım. Yani kuaförde uygulattıktan sonra çok hoşuma gitti. Neden evde kendim denemiyorum diye düşündüm ve bu seti aldım. Bakalım sonucu ilk kez ben de sizle bir göreceğim. Bu işlem kalıcı ojenin tırnağa tutunabilmesi için yapılan bir işlem. Bunu yaptıktan sonra tırnaklarınızı şu şekilde yapmayın. Fırçayla alın tozları. Şu an cleanser'la tırnak üzerindeki tüm tozlardan kurtuluyorum. Şimdi ilk katımızı primeri uyguluyoruz. Şimdi burada önemli olan nokta tırnak etlerini ve tırnak diplerinizi değmemeye çalışın. Çünkü oradan atma yapabilir. Şimdi elimizi makineye sokalım. Sensörümüz var ve makinenin üzerinde 5, 30, 60 saniye kadar zaman ayarımız var. Ben 30 saniye bekletiyorum şu an. Dediğim gibi benim de ilk denemem. Şimdi base'i süreceğiz. Bunu ortaya atıp çok kalın sürerseniz kuruma problemi yaşarsınız.
Ben ortaya atıp kenarlara doğru yayıyorum. Tırnak diplerini de şöyle bir kapatıyorum ki buradan açma yapmasın. Şu bulaştırdığımı da portakal çubuğuyla alıyorum. Evet, bunu 120 saniye kadar UV ışığında tutacağız. Şimdi ojeyi sürelim. İki kat uygulayacağım. Siyah renk uygulayacağız. Tamam, şöyle tutalım. Oje akma yapmasın. Kalıcı ojenin en güzel yanı. Akan ojeyi siliyorum. Ama benim ojemin üstünde de durmuyor. Evet, 120 saniye boyunca yine ojenin kurumasını bekleyeceğiz. O sırada ben diğer elin ojesini süreceğim. Şimdi son aşamayı uyguluyorum. Top coat'u uyguluyorum. Ve sonra bitecek kalıcı oje işlemi. Yine 120 saniye boyunca tutacağız. Ve sonra bitmiş olacak. Ve sonuç olarak böyle ışıl ışıl parıl parıl ojelerimiz oluyor. 3 hafta kullanıyoruz.